Şekilde toplum önüne çıkması aslında iyi bir şey. Mesela bu olay yıllardır DEM Parti ile ortak olalım, ortak belediye başkanı seçelim falan denilen kent uzlaşısı denilen şeyin aslında ne kadar yanlış ve ne kadar sakıncalı olduğunu gösterir. Çünkü yani burada sadece PKK Abdullah Öcalan bağlamında bakmıyorum. Bu Türkiye'de bir kültür haline geldi. Mesela AKP de iktidara geldiğinden beri kendisi gibi düşünmeyen gazetecileri işten attırayım, hapse attırayım, o gazeteyi kapattırayım falan diye uğraşıyor. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi mesela. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı benim mensubu olduğum Sözcü Televizyonu çıkıp bu Yılmaz Özdil'i niye burada çalıştırıyorsunuz diye gazetenin patronuna hesap soruyor ekrandan. Yani beğenmediği gazeteciyi işten attırmak Türkiye'de bir kurumsal kimlik haline geldi, bir kültür haline geldi. Dolayısıyla bunu sadece yani Pervin Hanım'a veya Abdullah Öcalan'a bakarak söylemek de yanlış. Yani bunu sadece onlar yapmıyor. Bunu Türkiye'deki neredeyse bütün siyasi partiler yapıyor. Yani demokrasiye, hukuka, fikir özgürlüğüne inanan partileri elbette tenzih ederim.
Maalesef öyle.
Ama bakın ben kendim bunda birinci örneğim. 2023 yılında Sözcü Televizyonu'nu kurdurduğumda bizzat CHP Genel Merkezi benim aleyhimde bu televizyonu bırakayım diye kampanya başlatmıştı. Şimdi de Özgür Özel, CHP Genel Başkanı, bizzat benim mensup olduğum televizyona çıkıp bu adamı niye burada ekrana çıkıp konuşturuyorsunuz diye racon kesiyor. Mesela ve mesela benim gazetemde mesela Özgür Özel'le röportaj yapıyor. Mesela sen baba sen niye bizim yazarımız hakkında kovdur bilmem ne diye soru bile sormuyor. Neden? Çünkü işine gelmeyen gazeteciyi kovdurmak Türkiye'de siyasette bir kültür haline geldi.
Bunun yapılabildiğini gördüler çünkü bence.
Şimdi bu,
Ya bunun yapılabildiğini gördüler.
evet. Yani şimdi bu,
Medyayı nasıl susturacaklarını gördüler. Değil mi?
evet, işten attırırım abi diyor, işten attırırım diyor, olmadı trollere linç ettiririm diyor falan böyle gidiyor.
Herkes gördü yani.
Şimdi bu PKK bir terör örgütü olduğu için, Abdullah Öcalan da bir terör örgütünün elebaşı olduğu için, Pervin Buldan da şu anda işte İmralı vesaire böyle kurye gidip gidip geldiği için terör örgütü bağlamında sadece ele alınıyor. Hayır.
İşine gelmeyen gazeteciyi işinden attırmak, işine gelmeyen gazeteci hakkında karalama kampanyası başlatmak bir kültür haline geldi. Mesela MHP'yi ele alalım. İşine gelmeyen gazetecileri sokakta dövdürttüler. Değil mi? Orhan Uğuroğlu'ndan şey, değil mi?
Evet.
Mesela değil mi? Beyzbol sopalarıyla saldırıya uğrayan gazeteci mi ararsın? Yani
Yavuz Selim Demirağ örneği var.
Yavuz değil mi? Mesela hastanelik oldular vesaire, Ahmet Takan vesaire. Ne bu? İşine gelmeyen gazeteci. Ben bunu bir ağzını burnunu kırdırayım ben. Ben bunu bir işten attırayım. Bunun gazetesine bir gideyim, basayım falan. Ya da mesela işine gelmeyen gazeteci hemen parti üyeliğinden kovalım. Mesela o parti üyesiyse o gazeteci, değil mi? Bunun örneklerini de görüyoruz. Mesela Barış Yarkadaş değil mi? Hem milletvekili ama gazeteci, tak şeyden atıyorlar. Partiden atıyorlar mesela. Bu niye? Bu bir kültür haline geldi Türkiye'de. Ve şöyle de hazin bir tarafı var. Mesela Sözcü şimdi bizzat PKK elebaşı tarafından hedef gösterildi şu anda. Yani bundan sonra Sözcü ve Sözcü mensuplarının başına her ne gelecekse, çünkü öyle bir şu anda enfeksiyon alanı yarattı. Herkes şeyden, PKK'dan bilecek.
Bu kanalın 10 gün kapanma tarihini hatırlıyorsunuz değil mi Yılmaz Bey?
Ama mesela birebir öyle. Abdullah Öcalan dedi ki bu Sözcü falan ne böyle dedi, bizim aleyhimizde konuşuyor dedi. Tak 10 gün Sözcü televizyonu kapatıldı.
Açılımın başladığı, silahların yakıldığı gün kapalıydı Sözcü Televizyonu.
Evet. Şimdi bu şunu demek istiyorum. Yani bu fikrini beğenmediğin gazeteciyi yok etme, imha etme, meslekten atma, karalama bir kültür haline geldi. Buna en çok karşı çıkması gereken Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Çünkü bunu AKP yapıyor, MHP yapıyor. İşte görüyoruz PKK yapıyor, DEM Parti yapıyor. CHP'nin bunun tam karşısında durması lazımdı. Öyle olmadı. Mesela hep söylüyorum, hani kendisiyle de barıştığımız için bu mevzuyu ısrarla açmak istemiyorum ama mesela CHP Genel Başkan Yardımcısı ben hapse gireyim diye suç duyurusunda bulunuyor. CHP Genel Başkanı çıkıp televizyonda bu herifi niye televizyona çıkarıyorsunuz? Şimdi bunu dersen sen, Abdullah Öcalan da çıkıp der ki kardeşim bu hem açılım yapıyorsunuz hem de bizim aleyhimizde yayın yapıyorlar. Susturun bunları diyor adam. <laughs> Yani aslında bir parti genel başkanından farklı bir şey söylememiş.
Ve Abdullah Öcalan bunu söylediğinde, şimdi ben bugünkü yayınlara bakıyorum. Böyle kahramanlık ayağına yatan gazeteciler, vay bizim basın özgür falan filan diyorlar. Ama hiçbiri Sözcü'den söz etmiyor. Halbuki direkt Sözcü, gazete Sözcü grubunu söylüyor Abdullah Öcalan. Ama ben yayınları seyrediyorum. Kimse Sözcü demiyor. Biz bunu yıllardır yaşıyoruz. Sözcü gazetesi yargılanıyor, saldırıya uğruyor, hapislere mahkum ediliyor, yargılanıyor vesaire.
Ama hiç bahsedilmiyor değil mi?
Basın özgürlüğü tartışmaları yapılıyor. Sözcü'den veya Sözcü grubundan herhangi bir kişiden kimse bahsetmiyor.
Niye acaba?
Çünkü bu yani gazetecilik Türkiye'de AKP ile beraber bir kurumsal kimlik olmaktan çıktı, vasat insanların mesleği haline geldi. Çünkü hep söylüyorum, gazeteci olmak için yani bir siyasetçi, iki politikacı, müteahhit, üç gazeteci. Ne diploma istiyor, ne eğitim istiyor, ne bilgi, ne donanım istiyor. Herkes zannediyor ki yani Sözcü gazetesi, Sözcü televizyonu kazansın ki benim televizyonum seyredilsin. İşte Yılmaz Özdil işten atılsın ki benim yazım okunsun. Böyle düşünüyorlar. Böyle düşüne düşüne zaten yani AKP iktidara geldiğinde Cem Uzan diye bir medya grubu patronu vardı Türkiye'de, artık yok. Mehmet Emin Kara Mehmet Türkiye'nin medya deviydi, artık yok.
Aydın Doğan bile yok.
Aydın Doğan Türkiye'nin medya deviydi, yok. Dinç Bilgin yok.
Yok.
İşte en son gördük Turgay Ciner'i imha etmek için ülkeden çeksin gitsin diye her şey yapıldı. Şimdi de tutuklamaya, hapse attırmaya bilmem neye çalışıyorlar. Ben kendi patronumdan biliyorum. Sözcü grubu sahibi Burak Akbay. Ya Ertuğrul Akbay Türkiye'nin onur duyulacak gazetecisi, bu saldırılar yüzünden kahrından hayatını kaybetti. Oğlu cenazesine gelemedi.
Gelemez.
Türkiye'de bunlar yaşanıyor yıllardır. Bunlarla ilgili hala bakın, hala Abdullah Öcalan isim vererek Sözcü'yü hedef göstermesine rağmen hala güya medya programı yapıyorlar. Sözcü'den bahsetmiyorlar. Çünkü adam hala buna bir gazetecilik, bir demokrasi, bir insan hakları, bir fikir özgürlüğü mücadelesi olarak bakmıyor. Ben acaba diyor buradan bir menfaat sağlar mıyım? Şimdi bak, bundan önceki açılım dönemiydi. Hatırlarsın mutlaka. İzleyicilerimiz de hatırlayacaklardır. Hatırlamazlarsa da hatırlatalım. Bundan önceki açılım dönemiydi. Murat Karayılan Kandil'deki elebaşı, Kandil'de basın toplantısı. Abi sayın bizim yerli ve milli medyamız sevinçle böyle koştura koştura Kandil'deki basın toplantısına gitti. Hatta bazı yalaka köşe yazarlarımız aman abi geç kalmayalım diye 2 gün önceden gittiler. Bu sayın medyamızı Kalaşnikovlarla karşıladılar. Terör örgütü ya. APO posterleriyle, PKK bayraklarıyla karşıladılar. PKK bayraklarıyla, APO posterleriyle dolu mekanlarda bunları sofraya oturttular. Bunlara bakın hiç unutmuyorum. Pilav üstü tavuk yedirdiler. Bir de muz ikram ettiler bunlara. Doydunuz mu dediler. Bunlar doydu abi. Kalkın lan dediler bunları. Kaldırdılar. Hepsini tesbih gibi sıraya dizdiler. Bunları donlarına kadar aradılar. Bak 160 gazeteci. Bunları donlarına kadar aradılar. Sonra patates çuvalı gibi kamyonet kasalarına bindirdiler. Oradaki muhabir arkadaşlarımızın çoğunu tenzih ediyorum. Çünkü onlar görevli. Genel yayın yönetmeni gideceksin demiş.
Haberle takip ediyorlar.
Haber müdürü gideceksin demiş. İstanbul'da oturuyorlar. Çocukları oralara sürdüler. Bu 160 gazeteciyi bunların alayını çadıra soktular. Çadıra. APO posterleriyle PKK bayrağının önünde oturuyordu Murat Karayılan. Konuşma yapacağı masada bakın 34 tane Türk medyasına ait televizyon kanalı mikrofonu vardı. 34 mikrofon. Anadolu Ajansı bile oradaydı. Yahu devletin resmi haber ajansı canlı yayın yaptı Kandil'den. Kandil'e gönderilmişti. Tarihte ilk. Murat Karayılan anlattı abi. Bu sayın medyamız ertesi gün bravo, şahane, yaşasın diye manşetler attılar ya. Bakın 50 bin insanımızın ölümünden sorumlu olan bölücü terör örgütü, sivil toplum örgütü gibi gösterildi. Bunlara güzellemeler yapıldı. PKK'dan çok PKK'cı köşe yazarları vardı orada. Bir tanesi diyordu ki sevimli bir delikanlı bizi karşıladı.
Evet.
Hani şimdi DEM Partili diyor ya gencecik ceset falan. Ya bunun versiyonu vardı ya. Sevimli delikanlı diyordu adam. PKK, elinde Kalaşnikovlu PKK'lı. Sevimli delikanlı.
Yılmaz Bey, çok özür dilerim. Vakitli bir reklam var. Bir dakikada toparlayın. Çıkalım, tekrar dönüşte devam edelim bu konuya.
Yani bunları söyleyeceğim. Bunları Murat Karayılan'ın yanına da oturttular. Beraber post verdirdiler. Murat Karayılan'ı terörist değil de böyle terörişko, tonton amca gibi falan tanıttılar vesaire. Şimdi bugün işte Abdullah Öcalan buna itiraz ediyor. Çünkü böyle medya istiyor. Diyor ki ya medya dediğin böyle olur.
Evet.
Bunu neye dayanarak yapıyor? AKP'nin yıllardır medyaya yaptığı muameleye dayanarak yapıyor. MHP'nin yaptığı muameleye dayanıyor. Mesela Abdullah Öcalan gene iyi, bunları vurun da diyebilirdi. MHP mesela dördüttü. Mesela Özgür Özel söylüyorum, bizzat televizyona çıkıp bunu işten atın diyor. Dolayısıyla bu çerçeveden baktığında Abdullah Öcalan'ın nispeten basın özgürlüğünden yana davranmış olduğunu bile söyleyebiliriz yani.
Reklamdan sonra bu konuda birkaç sorum daha olacak.